Size yeni bir model daha tanıtmış olacağız. Niks 200. Niks 200 Pro 8 programlı altın, gümüş, boşluk, su, elmas, bronz, bakır, gold nugget, yani işlenmemiş altınlar. Kullanımı basit ve kolay. Düğmeyi açıyorsunuz. 1 gold, 2 gümüş, 3 kave, 4 water su, 5 bronz, 6 bakır, 7 gold nugget işlenmemiş altın. Buraya bastığınız zaman 9 volt pille çalışıyor. Ölçekten sökülebiliyor. Antenlerinden derinlik alabiliyorsunuz. Kaç metrede olduğunu. Antenler sökülebiliyor. Kullanımı kolay ve basit. Hedef Dedektör İstanbul 40 senelik firma olup size yeni bir model Niks 200'ü tanıtmaktayız. Dokunmatik bir alan tarama. 8 programlı. Aynı zamanda Gold Nugget işlenmemiş altınlar. Bakır, bronz, elmas, su, boşluk, gümüş, altın. 8 program. Güzel bir cihazdır. Yeni bir modeldir. Şimdi bunu sizin test amaçlı olarak göstereceğiz. Altınımızı koyuyoruz. Altını aldık. Altın. Mineralden etkilenmeyen maden taşlarımız var. Mineralden etkilenmiyor. Şimdi bunun testini yapıyoruz. Yapıyoruz. Altını bu tarafa doğru gösterdi. Tekrardan 5 metre sağa gidiyoruz. Buradan tutuyoruz. Buradan da gösterdi. Tekrar soldan 3 köşe yapmış oldu. Bir ortadan, bir sağdan, bir soldan. Gidiyoruz yavaş yavaş. Üstüne geldiğimiz zaman başlıyor şimdiden dönmeye böyle. İleri Gittiğimiz zaman duruyor. Üstüne gidiyoruz. Altın olduğunu belli ediyor. Şimdi bunu kazalım. Gümüşümüzü koyalım. Evet. Bir de aynı zamanda el dedektörümüz de var. Bu el dedektörde pinpointer işine yarıyor. Bakın şimdi tutup da bu şekilde altınımızı bugün pinpoint almaya kalksanız ufak Garrett'in 1000 lira, 900 lira. Bu Pilatus diye geçiyor. Bunun fiyatı şu anda kampanyada 500 lira. Bunun iki tane farklı modeli şeyi var. İleri alırsınız, ses çıkmaz. Ses çıkmıyor. Sadece lamba yanar. Ortaya getirirsiniz, ışığı yanar. Bakın. İki kademeli. İleri gidiyor, ışık yanıyor.
Derinliği de güzel.
Aşağı yukarı normal dedektör derinliği kadar veriyor.
Objenin büyüklüğüne göre 30-40 santimden rahatlıkla alırsınız yani.
35-40 santime kadar bunu rahatlıkla alabiliyor. Bu Pilatus dedektörle.
Fiyatı 500 lira. Kapıda ödemeli, kontrollü.
500 lira kampanya yaptık şu anda. Şimdi gümüşü deneyeceğiz. İki gümüşü alıyoruz. Enterliyoruz. Tutuyoruz bunu. Üç yerden tutuyoruz. Önce ortadan alıyoruz. Tutuyoruz bu şekilde. Döndü. Buldu. Tekrardan 5 metre sola. Ortadan aldık, soldan aldık. Bir de sağdan almamız lazım.
Gümüş orada gösterdi. Sinyali aldı. Gümüşleri başladı böyle dönmeye. Gümüş çıktı. Bunlar test amaçlı yapılıyor. Test amaçlı. Bunlar toprak altında. Toprağın oksit yaydığı şua ile birlikte bunlar alınıyor. Evde filan bunlar kullanılmaz. Çünkü her taraf metal. Şuanın yaymış olduğu, oksitin yaydığı metallerle bunlar gösteriyor. Güzel bir cihazdır. Niks 200 dokunmatik. Altın, gümüş, boşluk, bronz, nougat, elmas. Niks 200. Niks 200 dijital. Açma, kapama, dokunmatik. Elçikler vidalı sökülmeli. Antenler vidalı sökülmeli. 9 volt bataryayla çalışıyor. Kullanması ve basit, kolay. Hedef Dedektör 40 senelik bir firmadır. Unutmayın. Türkiye'nin 40 sene önce ilk üçlüdür Hedef Dedektör. Alan tarama ve dedektörde. Sonra yavaş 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 genç arkadaşlar, çıraklar, kalfalar, ustalardan ayrılınca gittiler dükkan açtılar. Ondan sonra bu işleri satmaya çalışıyorlar. Biz tecrübeli bir firma olarak da sabah 9 akşam 5'e kadar sizlere destek amacıyla bilgi aktarıyoruz, sunuyoruz. 2 yıl garantileri var. Antenlerden metraj derinlik alabiliyorsunuz. Güzel bir cihaz, yeni bir model. Biz bunları ya İran olsun, Azerbaycan, Yunanistan, Tayvan olsun, bunları posta ödemeli gönderiyoruz. Alıyorlar. Yeni bir modelimizdir. Alan taramada Türkiye'de ilk defa Hedef Dedektör bir numaradır. Birçok çeşitli modeliyle sizlere hizmet vermekte. Alan tarama kullanmak bu kadar zor bir şey değil. Kolaydır. Yeter ki tutmasını bilesiniz. %80 cihazdır, %20 sizin kullanmanızdır. Üzerine geldiği zaman kendi etrafında döner. 3 yerden alış yapıyorsunuz. Bir ortadan alıyorsunuz. 5 metre sola gidiyorsunuz. 5 metre sağa. Üçgen vaziyette tuttuğunuz zaman aynı bölgeye alıyorsunuz. Aynı bölgeye alınca kendi etrafında dönüyor cihaz. Tespit etmiş oluyorsunuz. Bir de biz bunlarda pinpointer var. Pinpointer cihazımız. Şu cihazımız da şu anda 500 lira. Bu cihaz 40 santimden normal dedektör almanıza gerek yok. 3 milyar, 5 milyar, 6 milyar vermenize gerek yok. Şöyle bir parayı tutun 40 santim. Bir de buralı tutun, bu da 40 santim. İddia ediyorum. 500 liraya 3-4 milyar verip de bir cihaz alıyorsunuz. Derinliği 40 santim tek parada. Bu da 40 santimden gösteriyor. Yani kampanyada 500 lira. Hedef dedektör, iyi günler dileriz.